Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Dünya ne kadar büyük sizce? Dünya yaptığınız iş kadar büyük. Benim dünyam gerçekten çok büyük. Yaptığımız iş. O kadar çok burada videolar çektik ki, o kadar aşırı derecede videolar çektik ki, yani inanması bayağı güç yani işin gerçeği. Burada defalarca, defalarca aktarılan, defalarca döndürülen bir malzememiz var güzel kardeşlerim. Şimdi Miraç Efendi çekti. Bakın filenin altındaki oluşmuş gübreye bir bakın bir. Yani renginden de belli. Normalde şu bile yenmiş bir gübre. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Hiç incitmeden solucanlarımızı küreğimizi dik bastıraraktan el arabaya dolduruyoruz. Kaç sefer aktarım yapılıyor güzel kardeşlerim? Bizim dünyamız bu kadar büyük. Kaç sefer aktarım yapılıyor? Bakın burayı biz şu bölgedeki alandaki gübreyi olduğu gibi komple dışarı çıkardık. Mirac'ın oradan kürekle doldurup arabaya doldurduğu malzemeyi biz buraya yerleştiriyoruz güzel kardeşler. Bu da 2-3 aydır yenmiş bir malzeme. 2-3 aylık yenmiş bir malzeme. Ama biz bu malzemeyi en az 7-8 ay boyunca üzerine file ataraktan, bakın 3 aylık malzeme 7-8 ay boyunca üzerine file ataraktan bu malzememizi daha yeniki videoda gösterdiğim malzemeden aynısından o şekle getiriyoruz. Defalarca üzerinden yük alıyoruz. Fileyi görüyorsunuz. Solucan gübresinin oluşum safhasını yani net gözümüzle görüyoruz. Bizim bu 500 metrekarelik çadır, bu çadır alanı emin olun dünya kadar büyük bizim için. O kadar çok iş üretiliyor ki burada. İnanılmaz derecede iş üretiliyor. Ne yazık ki bir de çadır alanımız daraldığı için ister istemez elimizde bulunan bir Halep keçileri vardı biliyorsunuz. Tamamen onları yok ettik. İki karpuz bir koltuk altında gitmediği aşikar ortaya çıktı. Öbür çadırımızı da tamamen bitirdik. Bir dakikalığına orayı göstereceğim şimdi, geri döneceğim buraya. Bu alandaki tüm çitleri söktük güzel kardeşler. Tamamen söktük. Bir haftadır da içinin hijyen olması için kapılar pencereleri açtık. Malcılıkta biliyorsunuz pire baş belası. Onun için bayağı bir işlem yaptık. Islattık bunları komple pireler ölsün diye. Dış kapıları açtık. Bayağı bir de yüksek derecede soğuk olduğu için pirelerin ölmesini sağladık. Tamamen çitleri söktük. Şu anda sökülmüş yerde duruyorlar. Bir görüyorsunuz. Buraları komple boşaltacağız. Allah izin verirse Buraya tekrar birinci çadıra solucan yataklarımızı yerleştireceğiz. Bayağı bir işimiz var. İşin gerçeği bir işi bozup bir işe başlamak bayağı bir mesele oluyor. Buralar tüm derleyi toplayıp tekrar solucanları buraya yerleştireceğiz. İster istemez yerimiz dar olduğu için stoklarımızı buraya hazırladık. Burayı da aynı bu şekilde stok yapacağız. Bayağı bir belli bölgeye kadar gidecek burası işin gerçeği. Bu betonlu alanımızı biliyorsunuz. Getirdiğimiz, oradan çıkardığımız solucan gübrelerini, içi solucan dolu ama. Buraya bir alan yaptık. Bunun içine dolduruyoruz şu anda. 35-40 ton neye bir gübre doldurduk daha. Bir 35-40 ton daha çıkaracağız ıslak vaziyette. 50 tonu geçkin bir gübre çıkacak tekrar. Burada en az 2 ay bekleteceğiz. Bu bekletme sürecinde ne olacak? Tekrar karıştırdığımız malzeme bir ters ters, ters düz devir daim olacak. Solucanlar tekrar bir yiyecek. İçinde aşırı derecede solucan var. Düzelttikten sonra belli bir 15-20 günde üzerine mama atmayacağız. Üzerini güneşten fazla etkilenmemek şartıyla yapraklarla kapatacağız file üstünü. Ve 15 gün bekleteceğiz. 15 günden sonra üzerine taze mama atıp içindeki solucanları çekmeye başlayacağız. 1-1,5 aylık bir serüvenimiz var. Kış bastırmadan yapabilirsek yapacağız Allah'ın izniyle. O solucan işimiz bittikten sonra tabi içinde yine de ister istemez solucanlarımız kalacak. Biz buradan şu bak şu alandan bu alan kadar bir daha çıkacak işin gerçeği gübre. Bir tarafını bitirebildik daha. Bitmedi aslında. Bir tarafını bitirebildik. Bir boyu bitirebildik. Yani bir boyda bu kadar gübre çıktı. Ve bir tarafını da bitirdiğimizde Allah'ın izniyle şu tuğlanın olduğu yere kadar, şu mesafeye kadar bir dolum daha yapacağız. Burayı da dolduracağız işin gerçeği. Buraya iki bölme yapıyoruz. Üstünde hareketimiz rahat olsun diye. File çekip solucan almak için. Allah'ın izniyle bunu da yaptıktan sonra kış bastırmadan şey yapabilirsek buradaki çıkan solucanları olduğu gibi birinci çadırımıza yerleştireceğiz. Birinci çadırda tamamen biliyorsun şu taraf birinci çadır, ikinci çadır şuramız. İlk kurduğumuz çadır olduğu için bir numara koyuyoruz oraya. Oraya da doldurup baharın ciddi manada bir gübre üretimine orada da başlayacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi dünya çok büyük. Uğraştığın yer kadar çok büyük. Yani buradaki işin, emeği haddi hesabı yok. Oğlanlar biliyorsunuz aşçıydı.
Anaları ben yetiştiremence işi ister istemez oğlanlar işini mesleğini bıraktırttı. Buraya geldiler. Buradaki şu yoğun bir tempoyu hafifletmek için geldiler işin gerçeği. Buradaki çalışmamız olduğu gibi devam ediyor. Bizim minik küçük büyük oğlan o da burada. Kanalı kuran oğlan Mikail. Kanalı sen mi kurduydun oğlum? Bu kanalı, YouTube kanalını oluşturan kişi sensin değil mi? Sen söylemeseydin kanal açmayacak değil mi?
Ama şimdi böyle niye geliyorum ben? Niye sıkıştırıyorsun ya?
Vallahi oğlum dek gele ben biliyorsun ben video çekerim. Plansız videolar çekerim biliyorsun. YouTube kanalını oluşturmasaydın nasıl bir konumda olurduk Mikail? Bir dur bakayım bir ya. YouTube kanalı nasıl bir şey? Oluşturmasaydık ne olurdu acaba sence? İnsanlar tanıyamazdı değil mi?
Yani mantıken.
2017 yılında mı kurduydun YouTube kanalını? Açtıydın sen.
Galiba.
Şu günlerde şu kanalı biraz bayağı bir risk altında biliyorsun. Çalışmalar yapıyor mu kanalı düzenlemek için? Çünkü izlenme sayısı düştü bizim biliyorsun. Bunun hakkında bir düşüncelerin de var mı?
Ha, düşüncelerim var. Kenarıya köşeye çıkışmış birkaç lira para da var. O işleri çözersek bir şeyler ayarlayacağım.
Kanalı düzenleyeceksin değil mi?
Hmm.
Kardeşler çalışmalar dediğim gibi devam ediyor. Bakın daha yeni dedim ya. Oradaki gübre son kalan sağ taraftaki parti bu. Son kalan yükler ilk bir araba daha çıkar değil mi herhalde? 1,5 araba daha çıkar bununla. Bunu da attıktan sonra işlem <coughs> bu tarafa geçiyor. Bu tarafta şu anda aşırı derecede yinmiş vaziyette. Benim bazı kullandığım malzemeler var. Özellikle saman gruplarından biliyorsun. Saman grubu atıyorum içine vitamin olsun diye. Ciddi manada da solucan gübresinin kalitesini arttırıyor biliyorsunuz. Samanı geçir. Çok uzun süre geçir. Bunu tüketmesi bir iki seneye alıyor samanın yok olması için. Ama ben kullanıyorum kardeşler. Ondan akan su solucan gübresinin içinde yüksek derecede bir kalite oluşturuyor. <coughs> Dikkatinizi çekerse bazen de içindeki buğday taneleri çıkmış. Şuradaki yapraklarda görüyorsunuz. Buraya işte Miraç Efendi o ileriden başladı. Şu malzemeyi de şu malzemeyi biz 2 hafta oldu mu Mikail bunu şey yapalı? Bu ortaya dökeli. 2 hafta oldu değil mi hemen hemen şu mamayı?
Abi biz geleli 2 hafta olmadı ki.
Olmadı mı? Ben sizden önce başladıydım gerçi. Hemen hemen.
Başlamışsın da bir araba dökmüşsün buraya yığılmışsın, biz geldik.
Öyle mi?
Yarım saatte hallettik.
Yani 10 gün oldu rahat ya.
Oldu.
10 gün oldu.
10 gün oldu. Bu malzemeye ben buraya 20 tonu geçkin 20-25 ton bir malzeme attıydık. Herhalde 30 tonu geçti üzerine attığım suda. Suyu emdi güzel kardeşler. Bu mama bakın 10 gündür daha solucanlarla temas etmedi. 10 gündür burada nemini oluşturduk, düzenini oluşturduk. Solucanlara rahat bir şekilde yedirmek için o kadar çok emek veriyoruz ki mamaya bile o kadar çok emek veriyoruz işin gerçeği. Bu mama kendi başına burada oluşum olduktan sonra yanmış bir mama bir de açıkçası. Olduktan sonra mamaya atıyoruz. Şimdi Allah izin verirse bir 2-3 gün içinde burayı da Allah'ın izniyle burayı da alacağız. Şu mesafeyi, şu aradaki karşıda Mikail'in olduğu yerdeki mesafe, şu başta da sol taraftan da başladık üzerinden solucanları almak için. Oradan bir taraftan başlandı, bu taraftan başlandı. Burayı tamamen bir dolduracağız. Karşı tarafı tamamen bir dolduracağız. Dolduktan sonra üzerindeki bu artarsa şayet direkt şu ilerideki ortadaki portifin olduğu yere de tamamlayacağız. Almazsa Miraç Efendi'nin olduğu yerden tekrar bir yatak oluşturacağız açıkçası. Burayı boş bırakacağız. Burada gübreyi çıkarmamız lazım. Burayı da gübreyi de çıkardıktan sonra tekrar aynı biçimde bakın. Aynı biçimde şuradan bir yatak sistemi yapacağız. Nasıl bir yatak sistemi yapacağız? Buranın üstüne bu fileleri attıktan sonra bunun üstünün en azından içindeki solucanların yarısını bu tarafa aktaracağız. Buradan bu fileye attıktan sonra, bunun üstüne mama attıktan sonra buradaki gelen malzemeyi tekrar bu tarafa aktaracağız. Oradan da bir yatak oluşturacağız. Yatak oluştururken tabi dışarıdaki gösterdiğim malzemeyi de ayrıyeten dışarıda gösterdiğim malzemenin içinden de çıkardığımız solucanları birinci çadırın içine atmaya başlayacağız. Burada şimdi bir aşırı derecede solucan çoğaltmaya durumuna gireceğiz açıkçası. Onu da yapacağımızın yöntemi keçi boynuzu bekmezi sulandıraraktan varillerin içine keçi boynuzu bekmezi saman gruplarıyla solucan çoğaltmaya gideceğiz. Öbür çadırı da ümüğüne kadar doldurmayı düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Güzel bir yapı oluşturacağız inşallah. Bu yoğun mücadele içinde Allah'ın izniyle biraz daha bir tık daha ileri gideceğiz. Bundan sonra bir daha hanım kendi devam edecek işin yaşam malcılığa. Bir sene sonra devam edecek. Üniversite bittikten sonra, okulu bittikten sonra o direktmen besi işi yapacak. Ama ben asla bir daha mala el sürmeyeceğim. Buradaki yoğunluk inanılmaz derecede. Ben gece çalıştım. Bugün saat 10.30'da uyandım. Uyanabildim. Onu da Miraç Efendi geldi, uyandırdı beni. İşleri vardı çarşıda, gittilerdi. Miraç biliyorsun üniversite 2. sınıfa devam ediyor daha aşçılık okuyor. Büyük oğlan bitirdi o. 2 sene oldu bitireli.
İşi gücü bırakacağım, okula gideceğim.
He, şimdi bakın mesela saat 3.30'da Miraç Efendi işi bırakacak. Miraç Efendi işi bırakacak, okula gidecek. 10.30'a kadar okulda, 10.30'da eve gelecek.
Evde belki kalacak, belki kalmayacak. Sabah çıkıp geri gelecek. Yani böyle bir yoğun tempo. Yani bizim ailede vakti olan bir insan kalmadı. En çok vakti olan benim. 10.30'a kadar uyudum ya bugün. Çünkü gece yatmadım. En çok vakti olan benim şu anda. Allah'ın izniyle inşallah bu ölüyü diriltiriz inşallah. Her zaman da yaptığımız şey bizim bu kocaman küçücük dünyamız, şu 500 metrekare çadırın içi bizim için çok büyük bir dünya. Buradaki dönen gübrenin sağa sola aktarılması, defalarca aktarım yapılıyor güzel kardeşlerim. Yani bir gübre, solucan gübresi, 1 kilo solucan gübresi neliklerle oluşuyor. Neliklerle oluşuyor. Gerçekten bu gayretimizi hissedin güzel kardeşlerim. Ruhunuzda hissedin. Buradaki emeğin haddi hesabı dünyalardan daha büyük. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Capcanlı duruyoruz.